Dostlarım herkese selam. Coincim kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Terra Luna Coin Lunc Coin'de hareket başladı. Terra Lunc Coin seksen dört dört sıfır seksen dörtlere geldi. Tabii ki de istenilen seviyeler kesinlikle değil. Fakat e, önemli Trump'ın önemli etkisi olacağını düşündüğümüz bir e, aslında hafta sonu geçireceğiz. Bugün cuma, yarın ve pazar günü hareketli geçebilir. Çünkü Trump dün gece çok önemli e, imzalar attı. Kriptoyu doğrudan etkileyecek çok önemli pozitif imzalar attı. Nedir bu imzalar? Hepsini konuşacağız, yorumlayacağız. Onaylar geliyor ve Trump boğası. Bakın Trump boğası dediğimiz e, kriptoda belki de eşi benzeri görülmemiş bir boğa dalgası geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Videoya geçmeden önce abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. iki saniyenizi almayacak bir işlem olan abone ve beğenme işlemini mutlaka yapın arkadaşlar. Ufak da bir duyurumuz var. Hızlıca duyurudan bahsedelim. Videonun ilerleyen kısımlarında değineceğiz zaten. P M M Coin arkadaşlar, Picoin birçoğunuzun aşina olduğu üzere P M M Coin, M M Coin dünyasını sarsacak bir kripto para. Ee, ön satışta ön satış lansmanını gerçekleştiriyor. Yakın zamanda listelemesi gelecek arkadaşlar. İster MetaMask isterseniz de kripto üzerinden doğrudan satın alınabiliyor. Sol kısımda Buy Buy Crypto dediğinizde kripto olarak ya da Buy Buy MetaMask dediğinizde MetaMask cüzdanınızdan satın alabilirsiniz. Detaylı kapsamlı videolar ve ödüllü etkinliklere katılabileceğiniz ödüllü referans linki açıklamalar ve yorumlarda linkle kaydolarak inceleyebilirsiniz. Tabii ki de herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Zaten videonun son kısmında detaylı kapsamlı değineceğiz. Şimdi M M Coin projelerinin toplam piyasa değeri son bir yılda yüzde dört yüzün üzerinde bir artış gösterdi. CoinMarketCap verisini paylaştı. Yaklaşık bir saat önce bu veri geldi arkadaşlar. Önemli bir veridir. M M Coin projelerinin toplam piyasa değeri son bir yılda yüzde dört yüz arttı ki bu da M M Coin'leri zaten olan ilgiyi gösteriyor. Ee, bizler de zaten buna istinaden yine P M M Coin'i az önce göstermiş olduğumuz P M M Coin'i örnek verdik. Bu e, coin'de de yine e, M M Coin olmasından ötürü e, güzel listeleme fiyatları görebiliriz dedik. Donald Trump faiz oranları konusunda A B D Merkez Bankası'nın yani Fed'in söylediklerimi dinlemesini bekliyorum diye bir e, gözdağı verdi Powell'a. Powell ile görüşmeyi düşüneceğim dedi. E, şimdi şöyle bir durum var. E, S A P yüz yirmi bir. E, nedir bu S A P yüz yirmi bir? Kripto e, paralarda önünü kapatan bir aslında yasa, kuraldı. Donald Trump dün gece, Türkiye saatiyle dün gece e, ne yaptı? Bu yasayı, bu kuralı kaldırdı arkadaşlar ki bu da yine Bitcoin'i yüz iki bin dolardan yüz beş bine taşıyan bir hareket oldu ama asıl hareket yüz yirmi yüz otuz bin dolarlara gelecek, onu söyleyeyim. Şimdi bu S A P yüz yirmi bir nedir? Artan sermaye gereksinimleri, banka katılımlarının sınırlar, katılımı sınırları, iflas riski, yasal belirsizlik ve düzenleyici aşırılık e, diye başlıklar atılmış CoinColic'te. S A P yüz yirmi birin kripto etkisi nelerdir diye de bir konu var. Buna değinil-, değinilmesi gerek bence. S A P yüz yirmi bir kripto üzerinde özellikle bankalar gibi geleneksel finans kuruluşlarının kripto saklama faaliyetinde bulunma yeteneğini sınırlayarak önemli etkilere sahip olmuştur diyor.
Kılavuz, saklayıcılar tarafından tutulan kripto varlıkların bilançolarındaki yükümlülük olarak bilin-, e, bildirilmesi gerek, e, gerekiyor diyor. Bu da sermaye rezerv gereksinimlerini arttırıyor ve birçok bankanın bu tür hizmetleri sunmasını ekonomik olarak olanaksız hale getiriyordu. Kabataslak tabirle birçok bankanın kripto, e, bölümünü aslında bir nevi def ediyordu bu S A P yüz yirmi bir. Yani kişi ya da kuruluş ya da şirket bankalarda arkadaşlar kripto sermayesini saklama yönünde, e, sınırlamalardan ötürü saklayamıyor. Alım yapıp buralara katamıyordu. S A P yüz yirmi birin, e, iptal edilmesiyle birlikte artık bunun da önü açılmış olacak ve alım artacak. Alım artarsa da fiyata artacak. Doğrudan, e, fiyata etki edecek. E, burada da denilmiş zaten. Buna karşılık Donald Trump seçim kampanyasında S A P yüz yirmi bir yasasını yürürlükten kaldırma niyetini, e, dile getirmişti ve bunu da uyguladı. Yani bir kez daha vaadini yerine getirmiş oldu Sayın Trump. Gerçekten, e, sağlam işler başarıyor arkadaşlar. Bu S A P yüz yirmi bire bir değinmiş olduk. E, öte yandan, e, F E D faiz toplantısı son beş gün kaldı. F E D faiz toplantısında, e, çok önemli aslında. Bu gerçekten önemli. Şubat başı, e, F E D faiz toplantısı pozitif gelirse Şubat başı, e, Trump boğası gelir arkadaşlar. Nedir? Yani bu yüz yirmi beş baz puan bir faiz indirimi olabilir. Kaldı ki Trump'ın bir bizzat açıklaması var ve şunları söylüyor. E, faiz indirimi gerekiyor diyor. Faiz indirimi gerekiyor ve bu toplantıda da faiz indirimi oranı arttı. Yani faiz indirimi yapılmayacak normalde büyük oran olasılıkla ama, e, yirmi beş baz, yirmi beş baz puanlık bir faiz indirimi gelirse de eş şaşırmayız arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çünkü Trump'ın gerçekten sağ solu hiç belli olmuyor. Bir bakmışsınız yarın bir gün bir açıklama yapmış, faiz indirimini, e, getirtmiş, hiç belli olmaz. E, onu da buradan aktaralım. Ayrıca, e, alımlara değinelim. Bitcoin alımlarına. World Liberty Financial son bir saatte, e, doksan dört nokta doksan dört Bitcoin topladı. Ekliyor. Bitcoin ekleniyor. BlackRock ekliyor. E, Fidelity ekliyor. Balinalar Bitcoin topluyor arkadaşlar. Yani bu senaryoda bakıldığında Trump'ın etkisi çok yüksek. E, balinalara Bitcoin toplatıyor. Evet, şimdi, e, yüz dokuz bin A T H'ımız bizim Bitcoin'de. Ee, yukarı yönlü yüz altı dört yüzler var, e, şu an için ve yüz dokuz bin altı yüzlerde, e, yine likitler var. Şimdi arkadaşlar fiyat pozitif şu anda. Yeşili yaktı. Şöyle alalım bir dakika. Fiyatın pozitif olduğu bariz ortada. Kritik direnç noktası yüz beş yüz altı bin dolar. yüz altıyı burada kırması takdirin durumunda yukarı yönlü yaklaşık yüzde iki buçuk, hatta ve hatta buradan güncel A T H bugün belki akşama doğru, e, gelen haberle birlikte yani fiyatta bir yüzde sekiz yüzde dokuz hareket yukarı yönlü görülebilir. Bakın bunu not alın, önemlidir. Yani burada güncel bir A T H gelebilir. yüz on iki yüz on üç bin dolarlar fiyatta görülebilir. Bu da hemen hemen yüzde beş yüzde altı, e, harekete tekabül eder.
E, böyle bir durumda Ethereum'un üç bin beş yüzün üstüne atabilir ve üç bin beş yüzün üstüne atmasıyla birlikte bizim işte Lunch Luna'da e, beklediğimiz seviyelere yavaş yavaş gelinebilir. Şimdi öncelikli dirençleri çizelim. on, on iki, on dört burada direnç seviyeleridir. Daha sonrasında arkadaşlar şöyle on yediyi de katalım. Yani burada üç bin beş yüzün üstüne Ethereum çıkarsa, Bitcoin güncel bir A T H yaparsa yüzde otuz bir lunch hareketi görülebilir. Yani ben hep söylüyorum, buradaki seviyeler toplama seviyesi bak. Şu alan yatay havuz, akümüle süreci ne diyorsanız artık. Burada arkadaşlar üç sıfır on ila üç sıfır dört sıfır yetmiş iki arası şu görmüş olduğunuz kuvvetli toplama noktasıdır. <clears throat> Tabi toplamak isteyen toplayabilir, o ayrı. Kuvvetli toplama noktasıdır. Burada gelebilecek hareket bizi en, e, en aşağı on dörtlere kadar götürürse, yani yaklaşık buradan toplayan bir yüzde elli yüzde yetmiş kar alıyor zaten. Bunu dün de söyledik. E, peki bu hareket nasıl gelir hocam? Bunu söylüyoruz. Bitcoin güncel bir A T H tazelemesi gerek. Bitcoin A T H'ı tazelemesiyle birlikte e, Ethereum hareketi gelir. Ethereum'da bak dirençleri koymuşuz. Hatta şöyle direncin birini daha katalım. Ethereum'da dirençler katıldı. E, şu anki fiyat üç bin dört yüz. En yakın direnci arkadaşlar yaklaşık yüzde dört hareket gerek. üç bin beş yüz ve üç bin yedi yüz arası bir kanala oturursa altcoin'lerde yüzde on beş yüzde yirmi hareket gelir. Şurada olması lazım Ethereum'un. Yani üç bin beş yüz ila üç bin yedi yüz arası. Şu an yüz dolar daha artarsa üç bin beş yüze gelir Ethereum. Bu da altcoin'lerde hareketi getirir. İnşallah olacak da bu. Yani bunu olacağına inanıyoruz arkadaşlar. Çünkü bakıldığında piyasalarda şu anda çok ciddi bir Trump etkisi var. Yani Trump'ın şu an ağzından çıkacak her hareket fiyatları yükseltiyor. E bu da doğrudan altcoin'lere de bir noktada yansıyacaktır. Pozitifiz. Şubat başı önemli. Şubat'ta pump gelecek. E, yirmi dokuz Ocak'ta ise Fed faiz toplantısı kritiktir. Bu tarihlere değineceğiz. Mutlaka takipte kalın. Takipte kalın ki son dakika detaylarını kaçırmayın. YouTube'dan abone olun. Ayrıca Twitter'dan da Coincim yazarak bizleri bulun arkadaşlar. Twitter'da Coincim yazdığınızda direkt çıkıyoruz. Burada son dakika detaylarını veriyoruz sizlere. Son olarak da P M M Coin'in bir açıklaması var. Buna değinelim. P M M Coin'de arkadaşlar sürpriz bir ödül geliyor. Nedir bu ödül? Muhtemelen ön satışa katılanlara etkinlik başlatacaklar arkadaşlar. Listeleme öncesine yakın, listeleme yakın olduğu için listeleme öncesinde şu anda bir etkinlik geliyor. Kaydolup etkinliğe katılmayı unutmayın. Şimdi kayıt linkini veririz aşağı açıklamalar yorumlarda. Bizim P M M kayıt linkimiz var. Kaydolarak bu etkinliğe katılın. E, şu anda total arz üç yüz on dört milyon adet. Bakın milyar değil, milyon adet. Fiyatı ise sıfır nokta sıfır üç yüz on dört. Özellikle de son CoinMarketCap'in bu haberi vardı. Bakın onu da açalım. CoinMarketCap ne dedi? M M Coin projelerinin toplam piyasa değeri bir yılda yüzde dört yüz arttı. Şu anda bir e, M M Coin'lere yönelim var son bir yılda. Bu tabii ki de atıyorum Dogecoin furyasıdır. E, Elon Musk'la birlikte Trump'ın da sondaki bu M M Coin'leri vardı son süreçte. Bu M M Coin'lerin artık e, iyi noktalara geleceğini gösteriyor. Ben P M M'in de ön satışta bu yüzden katıldığım bir proje. Tabii siz yaparsınız yapmazsınız sizlerin takdirine kalmıştır ama dediğim gibi benim düşüncem pozitif. Sizler de eğer incelemek isterseniz linkler açıklamalar ve yorumlarda. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Gün içerisinde videolar tam gaz gelmeye devam edecek. Abone olarak bizleri takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşene dek hoşça